Of çok acıktım. Anne taze ekmeği versene.
Önce bayat ekmeği ye.
Ya of bana ne, yemeyeceğim ya. Bana ne bana.
Bu ödevleri yapmadan masadan kalkmak yok. Yemin ederim terlik manyağı yaparım seni. Duydun mu?
Anneni ne bağırtıyorsun lan eşşoğlu eşek?
Ne bağırıyorsun çocuğa? Böyle mi eğitim veriyorsun? Gel oğlum gel. Ağlama. Ben ilk gelin geldiğimde daha 20 yaşındaydım. Babaannen de, halan da, yengen de bana çok eziyet ettiler. Hiç sesimi çıkaramadım. Baban da arkamda durmadı. Öyle böyle bugünlere geldik işte. Her gece sessizce ağlardım. Çok eziyet gördüm, çok. Yemin ederim döverim seni. Kalk çabuk.
Bağırma torunuma, ne bağırıyorsun?
Ama anne hiç laf dinlemiyor.
Sen çok dinliyordun sanki. Bir de dövecekmiş, yok ya. Çekil sen. Ben ilgilenirim torunumla.
Eğ şu kafanı.
Anne su çok sıcak.
Su sıcak değil, abartma.
Anne gözüm yanıyor.
Kapa gözünü, kapa.
Anne üşüdüm şimdi de.
Oğlum eğsene kafanı.
<laughs>
2 kere 2 kaç eder? Söyle. Söyle çabuk söyle. Aa oğlum lütfen yaramazlık yapma. Ben sana yapma demedim mi ha? Eşek sıpası.
<laughs>
Hani hastaydın sen? Hani hastaydın? Hastayım diye numara yapıyor bir de utanmadan.
Anne ne alaka ya? Hastayım. Güldüm sadece.
Akşam baban gelsin, o zaman konuşuruz. Fikri, ben ayrılmak istiyorum. Ben ayrılmak istiyorum. Ben ayrılmak istiyorum. Ben ayrılmak istiyorum.
Ay abla rahatsız etmeseydik çocuğu, sonra gösterirdin. Yok yok rahatsız olmaz o. Bak işte bunları aldım pazardan. İndirime girmişti. Ay çok güzelmiş.
Ya ne yapıyorsun?
Buzdolabındaki suyu hangisi doldurmadan koydu onu bulmaya çalışıyorum.
Hanım biraz abartmadın mı?
Sus!
Anne ben yakışıklı mıyım?
Oğlum benim, boyuna posuna kurban olsunlar senin. Ben doğurdum seni, tabii yakışıklısın. Maşallah nazar değmesin.
La zibidi git şu saçını kestir. Adama benze biraz adama. Tipe bak tipe.
Yavrum kalk biraz ders çalışsana. Nedir bu telefon tık tık tık? Sabahtan beri elinden düşmek bilmedi. Yazık o gözlerine yazık. Odana geç çabuk yoksa döverim seni.
Ben artık büyüdüm anne. Beni dövemez. Baba vallahi şaka yaptım baba. Baba. <laughs> Of canım çok sıkıldı ya.
Kalk ödevlerini yap, sonra biraz test çöz. Canının sıkıntısı geçer. Oğlum dolaba 2 dilim pasta koymuştum, siz mi yediniz?
Ha ben yedim.
Oğlum biri babanın da ama.
Aman yeseymiş, ne yapayım?
Diğeri de benim.
Diğeri senin miydi? Anne çok özür dilerim.
Olsun oğlum, önemli değil.
Tamam kanka, tamam. Yarım saate oradayım.
O kim?
Arkadaşım anne.
Nereden arkadaşın? Nerede okuyor? Ben tanıyor muyum? Annesi babası ne iş yapıyor? Bir de numarasını söyle kaydedeyim. Sen telefonları açmadığın zaman onu ararım.
Anne, anne.
Ne oldu? Bak oğlum, ben halanla yengenle ne yaşarsam yaşayayım, sen onlara saygıda kusur etme.
Anne o zaman sen de gelip gidip bana deccal akrabaların sana yaptığı kötülükleri anlatma. İster istemez sinirleniyorum ben de, ne yapayım?
Tabii, ben kimseye bir şey anlatmayayım. Annen kim ki zaten? İçime atarım artık. Çocuklarımla da dertleşemeyeceksem ne yapayım ben?
Şuna bak, sanki beni bir saat önce dövmemiş gibi bir de paylaşım yapıyor.
Oğlum sen daha yatmadın mı? Kalk, çabuk yat. Gözüm görmesin seni. Bundan sonra gece geç saatlere kadar oturduğunu görmeyeceğim. Vallahi babana söylerim. Kemiklerini kırarım senin. Bir daha görmeyeceğim. Gel buraya gel, duydun mu?
Eyvah, annem kardeşime kızıyor. Kesin benim de yanıma gelecek.
Sen ne yapıyorsun?
Ders çalışıyorum anneciğim.
İyi, bu kapı açık kalsın.
Tabii anneciğim. Anne marketten abur cubur aldın mı?
Oğlum bir şey istemedin ki. O yüzden almadım. Bir tek kardeşin çikolata istedi, onu aldım. Oğlum hadi kalk, teyzenlere oturmaya gidelim.
Yok anne ya, ben gelmeyeceğim.
Aman gelme. Şu evden dışarı çıkma, o bilgisayarın, telefonun başından kalkma. Onlar kurtaracak seni. Teyzenler sürekli soruyor, ne yapıyor, ne ediyor diye. Gelip biraz otursan ne olur? Şu odanın haline bak. Püh. Videoya çekeyim de arkadaşlarına göstereyim. Rezil ol. Şuna bak şuna. Allah kahretmesin seni.
Anne pudingi yapmayı bitirdiysen tencerenin dibini sıyırabilir miyim?
Ay oğlum ben tencereyi yıkadım.
Anne ben pırasa yemeğini sevmiyorum ki ya.
Sen bunu çok seviyordun ama. Tadı çok güzelim. Bir dene.
Sevmiyorum, sevmiyorum.
Bu da yeni çıktı. Sen yemek seçmiyordun. Ne oldu? Her gün size ayrı yemek mi yapacağım?
Of çok yorgunum ya. Ayılamadım bir türlü.
Neye yorgunsun? Ne yaptın ki? Ben gün boyu iş gördüm. Yemeğinizi yaptım, temizliğinizi yaptım, bulaşığınızı yıkadım, çamaşırlarınızı katladım. Hiç diyor musun annem nasıl acaba diye? Beni düşünen mi var zaten?
Anne telefonun çalıyor.
Kim arayacak? Gudubet bu halan arıyor. Neyse açayım bari. Alo, canım nasılsın? Ay ben de çok özledim.
Anne kırmızı tişörtümü gördün mü?
Nereden bileyim ben? İşim var, meşgul etme beni.
Abla senden korkulur vallahi.
Sen karışma.
<laughs> Ben de çok özledim valla. Nasılsın, iyi misin? <laughs>
<laughs> Ben de çok özledim vallahi.
Ben sana yapma demedim mi? Canım oğlum, nasıl da masum uyuyor. Kurban olduğum.
Ya dolaptaki çikolatamı kim yedi?
Ben yedim oğlum. Canım çok çekmişti.
Ha anne, sen yediysen problem yok ya. İstersen bakkala gideyim bir tane daha alayım. Vallahi kızmadım ki. Kardeşim yedi sandım o yüzden. Anne bayram harçlıklarımı sana vermiştim. Onları geri versene.
Oğlum ben o parayla market alışverişi yaptım.
Ya o para benimdi ya, benimdi.
Bağırma be, yazıklar olsun, tamam. Baban geri koyar harçlığını, değil mi?
Yo. Anne. Anne ben dışarı çıkıyorum. Anne.
Cehennemin dibi. Ne var ne? Bir kere de demiyorsun anneme yardım edeyim. Arkanızı toplayan var zaten. Defol git nereye gidiyorsan. Oğlum yan odandayım. Niye arıyorsun?
Ha yemek hazır mı diyecektim.
Bunun için telefonla mı arıyorsun beni? Gelip söylesene.
Gelmeye üşendim ya.
Aferin oğlum, aferin. Oturduğun yerden hiç kalkma, tamam mı? Yanına da bir tane kova koyayım, çişini kakanı ona yaparsın. Tuvalete de gitmene gerek kalmaz.
Teyzeciğim zahmet etmişsiniz ya, çok sağ olun.
Ne zahmeti oğlum, sen de benim oğlum sayılırsın. Ye güzelce, tatlı da yaptım, yemekten sonra yersin, olur mu? Bir daha ev arkadaşlarını çağırma, duydun mu? Eşek sıpası. Biraz da sen onlara git.
Anne ne yapıyorsun ya?
Misafirlere yastık yorgan çıkartıyorum. Uyu sen. Ne oldu? Neye bakıyorsun?
Tatlı falan yok mu ya?
Meyve var, meyveye.
Yok ya, yemeyeceğim.
Zıkkımın kökünü ye. Sabahtan beri yemek hazırlıyorum. Yine de yaranamıyorum ben size. Allah canımı alsa da kurtulsam. Şu baban kadar çekilmez bir adam görmedim. Agresif, sinirli, her şeye bağırıyor. Bıktım bu adamdan, canımdan bezdim.
O bağırmalarına ben de sinir oluyorum valla.
Sus, o senin baban. Öyle konuşma. Neyinizi eksik etti? Saygısızlık yapmayın. Bıktım sizden, bıktım.
Ne oldu yine ya? Ne bağırıyorsun?
Televizyonu bozmuşlar. Biri abim yapmıştır, ben yapmadım diyor. Diğeri kardeşim yapmıştır diyor.
Ha ben bozdum ya. Yanlışlıkla oldu. Anne film izleyelim mi?
İyi hadi izleyelim.
Anne.
İzliyorum, izliyorum.
Anne.
İzliyorum yavrum.
Anne.
İzliyorum. Oğlum hadi kalk, misafirlere hoş geldin de.
Bana ne ya?
Ağzına s**arım senin, çabuk içeri gel.
Gelmeyeceğim. Saçma sapan sorular soracaklar şimdi.
Gel çabuk, yoksa babana söylerim.
Anne çorbayı az koy dedim ya.
İçebildiğin kadarını iç işte.
Tamam ama sonra bitir diye kızma.
Hadi ye zıkkım lan, İşim gücüm var daha.
Bitirdim.
Oğlum bitirsene çorbanı. Onu bulamayan var. Yazık, günah. Yokluk görmemişsiniz ki. Nereden bileceksiniz? Ne anneler var görüyor musunuz? Hiç insan çocuğuna vurur mu? Yazık, günah.
Anne içecek var mı?
Su var, su iç.
Yok, böyle yerim kuru kuru.
Bak ya, hemen yemeğe dalıyor. Oğlum önce çorba içsene. Bak salatadan da ye.
Ya tamam tamam.
Dökmeden ye, dökmeden. O tabak bitecek. Oğlum hala hazır değil misin? Hadi geç kalıyoruz.
Tamam anne ya, hazırım, hadi çıkalım.
Dur şu çamaşırları toplayayım. Dur bir ocağı kontrol edeceğim. Dur şu pencereleri kapatayım. Dur bir...
Anne geç kaldık diyorsun, sen bekletiyorsun, hadi.
Beklesen ne olur biraz. Gerçi annen kim ki? Git sen git. Yazıklar olsun.
Bir tabak daha ister misin yavrum? Çok güzel olmuş ya. Bir tabak daha ala. Yok yok, doydum ben.
Oğlum hadi pazara gel, yardım et bana.
Ya of anne ya.
Hadi kalk, hızlıca alır geliriz. Evet evet ama bak benden duymuş olma. Hasibe'nin kızı kocaya kaçmış. Tabii yavrum, gezeceksiniz. Şimdi gezmezseniz ne zaman gezeceksiniz? Hep ders hep ders olur mu hiç?
Kanka ne kadar iyi bir annen var ya.
Ay yok yok, o beni beğenmez. Oğlum kalksana hadi.
Anne git başımdan ya.
Bak eğer kalkmazsan babanı çağırırım. Bıktım vallahi bıktım.
Baba annem haklı ya. Sen her şeye sinirleniyorsun. Bu huyun çok rahatsız ediyor.
Sen karışma terbiyesiz. Babaya öyle denmez. Git gözüm görmesin seni. İç şunu, içmezsen nasıl iyileşeceksin?
Anne ben şurup içmeyi sevmiyorum ki.
Aç ağzını aç.
Bir de beyaz şurup bu. Tadı iğrenç.
Anne lafı dinlemezsen böyle hastalanırsın.
<laughs>
İşte anne sözü dinlemezsen böyle olur. İç şu çorbayı, iç. İlacını da iç, yat dinlen. Derslerinden de geri kalacaksın. Şu haline bak. Seni bir soğuk duşa sokayım da gör.
Anne hasta insana böyle davranılır mı ya?
Sus, cevap verme bana, kemiklerini kırarım.
Of anne hava çok sıcak ya.
Evet, çok sıcak. Nasıl dayanacağız bilmiyorum valla. Bunu atayım mı?
Hayır.
O zaman bunu atayım.
Hayır.
Oğlum bir sürü ıvır zıvır var, atalım işte.
Anne niye her şeyi atmak istiyorsun ya? İlla bir şey atmak istiyorsan bunu at.
Bırak kardeşini.
Anne hadi ya, üşüdüm.
Dur bir bekle.
Anne üşüyorum.
Şuna bak, yine etraf su oldu. Yok yok, benim çilem biter mi hiç?
Anne.
Öf tamam bekle. Ağlama.
<laughs>
Oğlum saat 8:30 oldu, hadi kalk artık. Geç kaldın, kalk. Oğlum hadi kalk. Ben gideyim sizin yerinize okula. Yeter vallahi, canımdan bezdim.